Basın mensupları, çok kıymetli dava kardeşlerim, hepinizi hürmetle selamlıyorum. Esselamu Aleyküm. Bugün 11 Ocak 2021 Pazartesi, yeni haftanın ülkemize ve tüm insanlığa hayırlar getirmesini temenni ediyorum. 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü tebrik ediyor. Objektif ve doğru haber yaparak halkımızı bilgilendirmeye çalışan tüm gazetecileri kutluyor, çalışmalarında başarılar diliyorum. Görevlerini daha güzel yapabilmeleri için hak ettikleri saygınlığın ve ekonomik şartların verilmesini ümit ediyorum. Kurak geçen sonbahardan sonra kış mevsiminde maalesef kurak geçmektedir. Cenab-ı Allah'tan afetsiz hayırlı rahmetlerini niyaz ediyoruz. Geçen hafta salı günü hafif bir yağış oldu. Az olsa da hiç yoktan iyidir. Allah bereket versin. Belediye yağmur sana yakışıyor Afyon'un başlıklı bir canlı video paylaşmış. Yağmur elbette güzel bir olay. Hele sıcak bir evde elinizde bir bardak çayınız da varsa değmeyin keyfinize. Ancak sokakta iseniz durum biraz değişiyor. O zaman güzellik çileye dönüşüyor. Mesela yürüdüğünüz kaldırımın hemen yanında bir su birikintisi varsa ve bu su birikintisine doğru yaklaşan bir araç varsa o zaman bu güzellik bir çileye dönüşmüş oluyor. Canlı yerinde tespit etmeli ve kayda almalıdır. Yağmur yağdığında çıkıp yolları gezmesini biz daha önce de tavsiye etmiştik. Yolların neresinde sular birikiyor? Nerelerde su giderleri yukarıda kalıyor? Bunları tespit ederek gerekli tesviyeler yapılmalıdır. Bazı yaya geçitleri bile su içinde. Vatandaş trafik ışığına mı baksın? Gelen araca mı baksın? Karşısından gelen yayaya mı baksın? Yoksa yürüyeceği yerde biriken suyun neresinin az olduğuna mı baksın? Mesela jandarma kavşağındaki yaya geçidi. Binlerce insan burayı kullanıyor. Tam yaya geçidi olarak belirlenen yerde su birikiyor. Yetkililer buraları görmeli. Şehrin en işlek kaldırımlardan olan ambar yolundan kaldırımdan yürüdüğünüzde binaların oluklarındaki hasarlardan dolayı tepenize sular boşanıyor. Siz yapacağınız işleri programını yapmaya çalışırken birden tepenize boşalan bir su ile irkiliyorsunuz. Yapacak bir şey olmadığı için yolunuza devam ediyorsunuz. Gereksiz ıslanmanız yanınıza kar kalıyor. Kentsel dönüşüm sıkıntısı esasen çıkartılan kanun ile başlayan bir sıkıntıdır. Bu kanun çıkartılmadan önce yeterince tartışılmamış, sosyal, hukuk, psikolojik ve hak boyutu çok önemli olmasına rağmen ilgili insanların, STK'ların, meslek odalarının ve üniversitelerin katkısı talep edilmemiştir. Bunun sonucunda kanun da kelime ve kavram kargaşası içinde değerini yitirmiştir. Büyükşehir Yasası, Kentsel Dönüşüm Yasası ve yerel yönetimlerin güçlendirilmesi yönelik çıkarılan yasaların uygulanmasında hem yerel kendi içinde hem de merkezi yönetim ile yerel yönetimler arasında ciddi yetki ve koordinasyon problemleri meydana getirmiştir.
İşte Sayın Zeybek'in yaptığı kentsel dönüşümün hiçbir noktasında belediye yok açıklaması da bunu göstermektedir. Bu çok büyük bir hatadır. Bir şehirde bir düzenleme yapacaksınız ama buranın seçilmiş belediye başkanını yok sayacaksınız. Bu kabul edilebilir bir durum değildir. Buna rağmen Sayın Başkan'ın şehri emini olarak soruların çözümü ve mağduriyetlerin yaşanmaması için gerekli gayreti göstermelidir. Kentsel dönüşümde amacın yörede yaşayanların daha sağlam ve konforlu binalar yapılarak yaşam kalitesinin artırılması olduğu söylenmektedir. Yani amaç yöre halkının refahı. Şimdi düşünelim. Arka sokakta 30 metrekare iki katlı ahşap bir bina eviniz var. Buraya metrekaresi 400 TL'den ödeme yapılacak. Ne tutar? 12.000 lira. Üzerindeki yapıya da 30.000 lira değer biçilse toplam 42.000 lira yapar. Bu insanın hayır 42.000 lirası var ve evsiz. Kredi veriyorlarmış da, kira yardım veriyorlarmış da bilmem ne. Siz öncelikli olarak vatandaşın evi kadar bir evi vatandaşa karşılıksız olarak vermelisiniz. İnşaat süresince vereceği kira ücretini de siz karşılamalısınız. Eğer vatandaşın daha geniş bir ev talebi olursa o zaman fazladan bir ücret talep edebilirsiniz. Bunun dışındaki bir uygulama metrekare fiyatı ne olursa olsun bizce adil bir uygulama olmayacaktır. Biz bunu yapamayız diyorlarsa ikinci bir önerimiz de var. Kentsel dönüşüm yapılacak olanın yörenin projesini devlet belirlesin. O projeye uymak koşuluyla vatandaş istediği müteahhitle anlaşarak yaptırabilmesinin yolu açılsın.